Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim zümrüt yeşilim var, numarası yok. Lilam var, numarası yok. Mürdün rengim var 25. Turuncu rengim var 243. Model mendilim lila, düz renk. Ben modelime başlıyorum. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız memnun olurum. Yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ben modelime başlıyorum. Modelim için birkaç tane zürafa yapıyorum. 2, 3 ve 4. Birini bırakıyorum, bir önündeki zürafaya geçiyorum. İpimi bir geri alıyorum. Küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine tekrar pırpır yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. Tekrar bir yukarıya alıyorum ipimi. Tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle. Tekrar yuvasına iniyorum. Bir aşağıya ipimi alıyorum. Tekrar yukarıya. 2 4 tane küçük pırpırım oldu. Aşağıya alıyorum ipimi.
Aynı yuvasına 5 tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte 1, 2, 3, 4, 4 ve 5. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 6, 8, 9, 10. <clears throat> Tekrar birini <clears throat> bırakıyorum. Öbür zürafaya geçiyorum. Tekrar bir geriye ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, tabanı böyle olacak. Ben tabanını tamamlayıp tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin tabanını yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Üstünün çiçeğine başlıyorum. Turuncu ipimi bağlıyorum baştaki zürafaya. Tekrar aynı yere batıyorum. Pırpır yapıyorum.
Bir önündeki pırpıra zürafa yapıyorum. 1 2 ve 3 ve 4. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Önündeki zürafaya batıyorum. 1 2 ve 3. Tekrar ipimi geri alıyorum. Aynı yere batıyorum, pırpır yapıyorum. 1 ve 2. İpimi tekrar geri alıyorum. Aynı yere pırpır yapıyorum. Bir önündekine zürafa yapıyorum. 3 tane pırpır yapıyorum tepesine. 1 2 ve 3. Bir önündeki yuvaya iniyorum. İpimi ayarlıyorum. Tekrar aşağıdakine iniyorum. Tekrar yuva yapıyorum. Yuvaya iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar pırpıra batıyorum. Tekrar yuva yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. İpimi kesiyorum.
Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Sıralı. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası. Önü. Evet arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.